Anne.
Efendim Asaf.
Benim canım çok sıkıldı.
Ne oyun mu oynamak istiyorsunuz?
Evet.
O zaman size bir sürprizim var.
Ne?
Oturun, geliyorum. Hadi bakalım.
Ne? Annem ne sürpriz aldı bize? Anne anne.
Ben geldim.
Anne.
Bakın. Bunları hep beraber kuralım mı Osman Asaf?
Anne ben böyle zıplayarak adam.
Zıpla bakalım. Neymiş bunlar?
Ben onu zıplayayım mı anne? Anne, anne bak.
Zıpla bakayım. O zaman yükseğe kaldırayım birazcık, zıpla. Neymiş?
Ay anne tamam.
Yap.
Anne sen bak böyle kaldı.
Ama dökülüyor. Hadi gelin hep beraber yapmaya çalışalım arkadaşlar.
Anne ben de yapacağım.
Bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet Asaf, tamamlayalım.
Böyle mi yapacağız?
Ters oldu sanki Asaf'cığım.
Yoksa
Yok, şöyle anneciğim.
böyle.
Heh, yerleştir bakalım.
Yoksa böyle mi? Böyle mi?
Yerleştirebildin mi? Evet.
Yoksa ne?
Ahsen sıra sende.
Ben
Ahsen'de sıra. Önce Ahsen kardeşin koysun.
anne alır üç tane verdim.
Yok, üç tane değil onda. Hayır Ahsen'cim.
Tamam.
Ters koydum.
Ben öyle koydum.
Koy bakayım. Onu mu koyma? Hayır, onu o olmuyor Ahsen'cim. Diğerlerine bakar mısın anneciğim? Bak şunlara bakabilirsin.
Ben bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Dur önce kardeşim bir yerleştirsin, bulsun hangisi oldu. Aha Ahsen'cim bu.
Koyabilir miyim?
Koy Ahsen'cim. Koydun mu anneciğim? Aferin. Asaf'ta sıra.
Ben
Evet Asaf'cığım, koyuyorsun yerine.
nereye koyacağım?
Sen bulman lazım, ben değil. Hmm, çevirmen lazım.
Anne tekrar yapalım.
Yaparız anneciğim. Şöyle yukarıyı kapatman lazım. Evet Ahsen'cim sıra sende. Bekliyoruz. Mm-mm, olmadı bak, bura boş kalmaması lazım.
Aa, anne.
Diğerini deneyelim. Yeşili dene anneciğim.
Anne biz bunu buraya koyarsak sen bizi kaleyi yeşil, kaleyi kırmızı alarsın ve onu buraya koyarız.
Efendim. Tabii ya, koyabiliriz ama önce yeşili bir deneyelim bakalım. <gasps> Ay aferin sana. Alkışlıyoruz birbirimizi. Bu kaldı. Bunu da böyle koyduk mu? Tamam.
Hadi tekrar.
Buradakiler kaybolmuş.
Evet.
Nereye düşmüş olabilir? Koltuğumuzun altında olabilir. Yatağımızın altında olabilir. Beşiğimizin altında olabilir.
Anne hadi tekrar yapalım.
Değil mi Osman Asaf? Ama şimdi bulamayabiliriz aşkım.
Ben bana bileyim.
Ters mi çevirdin? Nasıl yaptın?
Bir, iki, açma yavaş.
Açma yavaş.
Kaldır.
Ya.
Kaldır şimdi yap Ahsen.
<laughs> Ya anne oynayalım.
Asaf arkadaşlara bay bay yap. Tamam, bay bay yap. Biz
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
biz biz oyun oynamaya devam ediyoruz.
Yorumlarınızı unutmayın.
Neyi?
Hoşça kalın.
Neyi?
Hoşça kalın. Yorumları
Yorumlara
Yorumlarınızı
yazın.
yazın.
unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ay yani ben söyledim.
Yorumlara yazmayın.
Yorumları yazın. Bye bye.
Yorumlara yazın. Bye bye.